Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk Can'dan Ufuk. Bugün sizlere pratik bir ara öğün tarifiyle yeniden karşınızdayım. Hazırlanması oldukça basit, evde bulabileceğiniz veya marketten rahatlıkla temin edebileceğiniz malzemelerden oluşuyor. İhtiyacımız olan malzemeler bir adet tam buğday ekmeği, bir tane fıstık ezmesi, muz ve ceviz. Hani ceviz, fındık olabilir, fıstık olabilir. Tercih size kalmış, nasıl isterseniz. İsterseniz hemen başlayalım nasıl yapıldığına. Öncelikle ekmekle başlıyoruz arkadaşlar. Bir dilim ekmek alıyoruz. Ve fıstık ezmemiz. Fıstık ezmesi mümkün olduğunca en saf, en natürel olanı tercih edin. Yani içerisindeki şeker oranı en düşük olan olsun ve her zaman dediğim gibi alırken hep etiketleri okuyun üzerindeki. Yani yağ oranı nedir, karbonhidrat oranı nedir, protein oranı nedir? Buna göre e, alım yapın. Markaya göre yapmayın. Veyahut ki evinizde kendiniz de fıstık ezmesinden rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Hani bir blenderdan geçirerek. Bir tatlı kaşığı kadar fıstık ezmesini alıyorum. Bu kadar. Ekmeğimin üzerine dikkatlice sürüyorum. Dağıtıyorum bu şekilde. Şimdi ekmeği bir kenara alıyoruz. Fıstık ezmesiyle işimiz bitti. Bir adet muz. Muzumuzu ayıklıyoruz. Önce kabuğunu kesiyoruz. Dilimlere ayırıyoruz. Dikkatlice elimizi kesmeden. Ben de açıkçası muz kesmek için biraz fazla keskin bir bıçak almışım. O yüzden ekstra dikkat ediyorum şu anda. Bu kadarı yeterli. Şimdi tabağımızı alıyoruz. Ekmeğimizi, önceden hazırladığımız ekmeğimizi yerleştiriyoruz. Ve muzları üzerine böyle sırayla diziyoruz arkadaşlar. Pasta yapar gibi. Ancak bu biraz daha fit bir pasta tabii ki. Yani içerisindeki en yüksek şeker oranı muzdan geliyor. En fazla şeker muz, başka herhangi bir şeker şeyi yok içinde ilave. Ve bir avuç ceviz, fındık olabilir, fıstık olabilir. Bende şu anda ceviz var. Bir avuç kadar, şu kadar ceviz. Hatta biraz daha ekleyelim.
Bu şekilde bir ara öğün kombinasyonu yapabilirsiniz. Oldukça lezzetli. Bu pratik öğünü ara öğünlerde, antrenman öncesinde rahatlıkla tüketebilirsiniz ama hani geç saatler için pek uygun değil. Hani ben genellikle akşam artık yediden sekizden sonra saat böyle yüksek kalorili, karbonhidrat oranı yüksek ara öğünleri tavsiye etmiyorum. Genellikle gün içerisinde ara öğünlerde ve dediğim gibi antrenmandan önce ancak en az bir saat öncesinde tüketmenizi tavsiye ediyorum. Eğer ki protein oranı yüksek bir diyet yapıyorsanız yanında bir protein shake'le de rahatlıkla tüketebilirsiniz ama ben genellikle bir bardak kahveyle beraber tüketiyorum. Açıkçası iyi bir kombinasyon oluyor. Oldukça lezzetli. Tadı da oldukça güzel. Yani tatlı ihtiyacınızı da bir nevi gideriyor diyebiliriz. İzlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşünceye dek hoşça kalın.